Herkese selamlar. Mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere Osmanlı'nın en meşhur tatlılarından olan keşkül tarifini vermek istiyorum. Dilerseniz yapılışına hemen geçelim. Derin bir tencerenin içine 1 litre sütümü, 1 su bardağı şekerimi, 1 tane yumurtamın sarısını ilave ediyorum. Ve keşkülün ana malzemesi olan bademimi de tenceremin içine ilave edip karıştırıyorum. Bir kasenin içine 2 yemek kaşığı nişastamı alıyorum ve birazcık suyla nişastamı inceltiyorum. Ocağıma yerleştirdiğim tencereyi kısık ateşte 10 dakika boyunca ısınmaya bırakıyorum. Daha sonra da nişastalı karışımımı ekleyeceğim. Isınan tenceremin içindeki malzemelere inceltmiş olduğum nişastayı da ilave edip kıvam elde etmeye çalışıyorum. Nişastanın buradaki görevi sütle diğer malzemeleri birbirine bağlamaya yardımcı olmak. 2 kaşık nişasta bizim tarifimiz için yeterli. Kıvam alana kadar, koyulaşana kadar, köpük köpük kaynayana kadar keşkülümü ocağın üzerine tutmaya devam ediyorum. Keşkülün tarihçesi çok eskiye dayanır ve ana malzemesi de bademdir. Badem unuyla veya bademin kavrulmuş, çekilmiş haliyle de bu tarif yapılabilir. Sıcak suyun içinde bir miktar bademi ıslatarak, kabuklarından ayırarak daha sonra da fırında kavurarak öğütüp bu şekilde bir su bardağı badem elde ederek yapmayı tercih ettim. Siz dilerseniz direkt badem unuyla da bu tarifi yapabilirsiniz. Badem parçalarının dişe gelmesini istediğim için çok fazla öğütmedim. Önden bir kavurma işlemi yaptığım için de lezzetini iki katına çıkardım. Eğer keşkülü yapacaksanız bu tarifimi deneyerek yaparsanız çok daha lezzetli bir sonuç elde edersiniz. Gördüğünüz gibi tatlımız güzel bir şekilde kıvam almaya devam ediyor. Kıvamının da olup olmadığını çok eski bir yöntemle sizlere göstermek istiyorum. Hemen bir tahta kaşığı tatlının içinde gezdirerek kaşığın ortasından ikiye çizik attım. Ayırmış olduğum çizik kapanmıyorsa tatlımızın kıvamı olmuş demektir. Pişen tatlılarımı soğuması için kaselerime paylaştırıyorum. Bu ölçülerden toplamda 5 kase tatlı elde ettim. Başarılı bir keşkül yaptığımızı da anlamanın tek püf noktası bu şekilde salladığınız zaman ortasının titriyor olması gerekiyor. Ertesi günden hemen sizlere kıvamını da göstermek istiyorum. Deneyecek olan herkese şimdiden afiyet olsun. Videolarımı beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Yeni tariflerde görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.